Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün çekeceğimiz video kabadayı ne demektir, mafya ne demektir? Halk arasında kime kabadayı derler? Kabadayı halk arasında haksızlıklara gelemeyen, yapılmaması gereken işleri yapanlara karşı şiddet kullanarak tepki gösteren insanlara denir. Mafya ne demektir? Mafya ise halk arasında yasa dışı örgütlerle içi dışlı olan, yasa dışı örgütlerle beraberliği olan, yasa dışı işlere karışmış, hayatını yasa dışı işlerle geçiren, ekonomisini ona göre ayarlayan, yasa dışı işlerle kazanç elde eden kişilere denir. Mafya ile kabadayı arasındaki fark, kabadayı halk tarafından bazı konularda gösterdiği tepkileri halk tarafından sevilen ve sayılan, halk arasında sevilip itibar sahibi olan kişilere denir. Mafya ise, yani kabadayı ile mafya arasındaki fark nedir? Mafya sadece şeyiyle değil, bileğinin gücüyle değil, etrafına adamlar toplayarak etrafındaki adamlarla iş gören kişilere denir sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a ısmarladık sevgili arkadaşlar.